Selamünaleyküm. <clears throat> Selamünaleyküm. He. Bak bugün size özel bir kişiyle bir yayın yapıyorum şu anda buradan otelimizin bahçesinden. <clears throat> Bu Allah'ın insanı, biraz aklı gıt ama her sabah gelir. Benden noodle alır. Parasını verir. Bir tane de kola alır. Onun da parasını verir. Ucuz, bazen az para verir, bazen hiç vermez, önemli değil yani. Bak bu insan çok güzel bir insan yani, hiç şey yok. Hani konuşması yok. Para hesap kitabı yok. Elindeki paranın değerini hiçbir zaman bilmeyen bir insan. Bak noodle yer. Ha. Okey. Evet. Yaşı tahmin ederim 45 civarındaymış herhalde. Bu burada ileride bizim Müslüman mahallesi var. Müslüman mahallesinde Hacı Yusuf'un kızı. Böyle gezer gün boyu buralarda. Torbası vardır elinde. Kimisi ona bir para verir. İşte verilen paranın genellikle de değeri 1000 riyaldir. Yani 25 senttir. Ha, bugün şartın Türkiye parası işte 7-8 lira falandır. Hayatı en mutlu yaşayan insanlardan bir tanesi. Her zaman güler, her zaman şeydir. Yani şöyle bak yapalım. Yani kamerayı da ayarlamaya çalışıyorum. Ha. Okey.
He.
Ha.
He.
Ha.
He.
He. <laughs> Yani hayatı bunun üzerine kurulu bir insan. İşte hakkında diyecek başka bir şey mi yok yani işte anası gelir bazen işte burada bulurlar. Burada güvenli bir yer onun için. Tabii Müslüman olduğu için buna öğretmişler. Hani içki içilmemesi gerektiğini, domuz eti yenmemesi gerektiğini. Noodle alırken şey mesela domuz eti olmayanını seçer. Nasıl seçer? Ben hala anlamıyorum. Renginden mi seçiyor, nasıl seçiyor? Ama işte şey seçer. Elindekini genellikle alır her gün. Bardan mesela ben buna şey veririm. Kola ister. Bak barın içinden verdiğim zaman almaz. İlla barın dışından almak ister eline. Tamam mı? İlla pipet koymak ister. Önünde açılması gerekir şeyin. Bak bunları çok güzel öğretmişler. Çok zor bence bunu öğretmek. Bu insan işte bizim aklımızın yetmeyeceği bazı şeyleri bilebiliyor bir şekilde. Değil mi kızım? Ha? <laughs> Bak bak bak. Allah neden hani yar ve yardımcısı olsun derler ya, çok fazla dine girdim de hani şimdi Müslüman biriyle beraber olunca böyle işte şey yapıyoruz, konuyu ayarlıyoruz bu şekilde. Şimdi Bir de herkesten almaz. Yani herkesten bir şeyi almaz. Benden alır. Mesela gelir mesela ben bir şey mesela birisi bana kola versin almaz. Beni gösterir. Eğer ben verirsem alır. Nedense bana güveniyor. Bilmiyorum yani. Şimdi hani annesi babası mı öğretti? Hani ben şey oraya gidiyorum mesela Müslüman mahallesine. Selamünaleyküm diyorum, tamam mı? Herkes bana <laughs> aleyküm selam diyor, tamam mı? Öyle ilginç bir şey var. Hani kimileri bana sahte Müslüman diyebilir de. Ya arkadaş bak. Güzel, dinlerin hepsi güzel de. Sonuçta biz herkese saygılı olmakla görevliyiz. Tamam mı? Herkese, her inanca, her dile, her dine saygı şart. Tamam mı? Hiç kimse ötekini zaten yani aşağılamaması gerekiyor. Zaten İslam dininde de bu yok mudur? Hani başkasını hakir görme diye, başkasını fakir görme, hakir görme diye. <clears throat> İşte bu doğrultuda baktığınız zaman bak mesela bak geliyor oturur burada. Şu an bizim o şey, kimse yok mesela barımızda. Şöyle göstereyim ben size. Evet, tabii ters tarafa göstermişiz. Yok, doğru, doğru tarafa gösteriyor bak. Şu an bu bizim şey barın olduğu bölüm. Sabah şu an saat 10 oldu şu anda. Yine kahvaltıya gelen yok. Tamam mı? <clears throat> Yani bugün erken yayın yapıyorum biraz ama belki bu kısa bir yayın olacak. Belki öğleden sonra bir yayın daha yapabilirim sizin için. Bugün işte şey adını bilmiyorum ne olduğunu. Adın ne senin? Ha? What is your name? Ha? What is your name?
Huh?
Ha? What is your name? What is your name? <laughs> Bilmiyor, yok. Yani o kadar devreler yanık. Yani Emine sen ne yapıyorsun kızım? He, ve Emine de kameraya girmek ister. Tamam mı? Emine kızım bak şimdi.
Yeah.
Ya bak herkese merhaba de. Hello de herkese. Herkese.
Hello.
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 He. Bak bak buraya bakacağım bak buraya buraya bak. He. Bak buraya bakarsan herkes seni görür. Bu benim Eminem. Hayatımın yön veren tek insan. Hiç kimse beni şimdiye kadar yoldan çıkaramadı. Ben bunun yüzünden diyeyim ya. Bak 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 bunun yüzünden burada yaşıyorum şu anda. He. Bunun yüzünden burada yaşıyorum ben. Yani bilmeyenler için şöyle bir özet geçeyim. Yıllar önce 2018'de Kamboçya, bu arada 2015'ten sonra kalp krizinden sonra ben 7-8 kere özel geldim. 17 kere tur getirdim. Yani insanları getirdim Tayland'a. Bir kızla tanıştım 2016 yılında. Böyle bir iki sene böyle bir iki üç defa görüştük falan. İyi de bir kızdı. Kızdı diyorum şimdi çok fena kızdı. Yani artık yani şey böyle paraya pula <laughs> döndü iş, tamam mı? Şey yapamıyoruz yani. Konumuz hala bekliyor burada. Ha. Ha, okey. Okey bak. Al bakayım. Al. Okey.
Şimdi 2018'e geldiğinde bir şey olunca, anasının bir hamilelik durumu olunca he. He. Ben de kameraya girebilsek anlatacağım. Hı. Kalıvereyim dedim burada. Yani Türkiye'de güzel de bir işim vardı. Tamam mı? Bak bazen böyle şeylerden vazgeçmek çok zordur. Tamam mı? İnsan aylık mesela en kötü 5.000-6.000 dolar arası bir gelire sahipken yani helal olsun da bunu ben şimdi burayı şeye bağlamıyorum da hani vazgeçmek zordur. Zaten sahip olduklarınız kadar değil, vazgeçtikleriniz kadar diyor mutlu olursunuz diyor. Ben şimdi anında bu cırcır böceğinden mutluyum burada. Eminem benim. İşte adı da rahmetli nenemin adı. Emine nenem vardı benim. Çok severdi beni. Rahmet olsun, nur içinde yatsın. 2015'te öldü. Pardon, 2014'te öldü. 2014'ün 19 Haziran'da öldü. 6 ay sonra ben kalp krizi geçirdim. Ben de bir öteki o virajdan döndüm geriye. Hayat bak işte nelere kaldı yani. O kalp krizi günü bana dedi ki doktor bir daha da çocuk mucuk olmaz bilmem ne falan filan neler neler şey yaptık yani. Zaten yaşama şansım bile düşüktü o zaman da. Bak eğer ömrün varsa sana çok güzel şeyler. Ay, kapat kapat çeneni, kapat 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 kapat. Senin önüne nelerin geleceği belli değil. O yüzden hiç plan yapma. Bugün varsın, yarın yoksun. Mustafa Hocam günaydın. Günaydın.
Günaydın, günaydın.
<laughs> Nasılsın Emin?
İyiyim, sen nasılsın?
Almanya'dan Mustafa Hocam. Kalktı şimdi kendi çayını kendi koyup duru. Beni bak yorumlarda öyle işte yok işte kendi çalıştırıyor çalıştırıyor demeyin. İnsanlar seviyorlar. İnsan kendi çayını kendi yapması bazen güzeldir. Öyle değil mi Mustafa Hocam?
Aynen öyle.
He bak. Bak Bir el salla başkan.
Daha samimi oluyor. Daha samimi oluyor.
<clears throat> Evet. Yok açık olmuş, yok koyu olmuş, yok şeker az olmuş, çok olmuş gibi bahaneler olmuyor. <laughs> Tamam mı? Yap çayını, <clears throat> al payını. Yani olmadı da ben oldurdum. Neyse <laughs> çok önemli değil yani. Evet. Emine hadi git gel lan. Hadi, video senin videon değil. Hadi go. Bak. Şimdi dönelim tekrar baş misafirimize. Bak bu kızcağız mutluluğu bundan öğrenin bak. Tamam mı? Mutluluğu bundan öğrenin. Hiçbir zaman bak ağladığını görmedim. Hep güler. İnsanlar sadece ona bir gülsünler. O daha çok güler. Öğreneceğimiz çok şey var bizim bunlardan. O yüzden bütün kaygılarınızdan, bütün mutsuzluklarınızdan, bütün İşte dertlerinizden uzaklaşın. Mustafa Hocam, Kamboçya'ya gelin diyorum. <laughs> Gene bağladık. Kamboçya, dur bir dakika. Mustafa Hoca'nın yanına gideyim bir de. Gelebilir miyim Mustafa Hocam? Müsaaden var mı? He? Var mı? Şöyle bir şey, sabah günaydın versin.
Günaydın, daha kendime gelmedim. Dur ya, daha kahvemi içmedim, sabah kahvesi.
Olsun ama. Konuklarımız günaydın demeni istiyorlar.
Güvenli mi diyorlar?
Günaydın demeni istiyorlar.
Günaydın, günaydın Türkiye'm, günaydın İzmir'im.
Evet. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
<laughs> İyi, iyi.
Ben çok iyiyim. Ben buralarda çok iyiyim. Şerefle.
<laughs> Okey. Tamam. Şimdi 10 dakika yaptık. Bu video tabii kısa olacak biraz. Bir iki dakika içinde bir şey yapayım. Kapatmaya çalışayım. Fazla da gevezek yapmayayım. Sıkmayayım da gari sizi gari hani. O şey sabah sabah. Hadi sen de bir şey söyle bakalım hadi. Hadi. He. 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 İşte tek bildiği bu. Tek konuşabildiği bu. İnşallah gelirseniz bir gün siz de tanışırsınız. Her sabah gelir, her sabah misafirimizdir. Gelir noodle'ını yer, kolasını içer. Ondan sonra gezmeye çıkar sağa sola. Her yerde bir şey yemez. Her yere güvenmez. Bak Kamboçya şartlarında geçen <laughs> sene bir video yaptım. Asya'da yaşamanın zor şartları, zorlukları diye, tamam mı? Ama bu insanlar burada yaşayabiliyorlar. Niye? Çünkü para yok. Cepte para olmayınca kimse seni rahatsız etmiyor. Değil mi Mustafa Hocam?
Aynen öyle.
<laughs> Cebinde bir ton var.
Evet.
Parayla gelirsen burada başın derde girer. Doğru mu yanlış mı?
Evet.
Getirmeyin diyorum paralarınızı, bırakın Türkiye'de. Burada size 3 kuruş para yeter. Ve günlük yola çıkarken de çalınsa da önemsemeyeceğiniz kadar parayla çıkın. 20 dolara çıkın, 30 dolara çıkın. 3 defa gel git otelin içine. Önemli değil. 10 dolara çıkıyorlar. 10 dolar bile günde burada ne yapar Mustafa Hocam? İnsanı mutlu eder değil mi? Yani yersin, içersin, gezersin yani gün boyu.
Yeter ya günlük.
Tabii canım.
Sigara içenlere bile yeter.
Tabii. Sigara zaten burada 50 sent. Hani sizin içtiğiniz sigaralar 75 sent. Bağlı sigara içiyorsunuz. Siz bağlıcısınız siz. Lüks adamlarsınız. Ama burada biz 1000 diyelim ve 25 sente sigara var paketi.
Oo, bedava.
Evet. Evet. Oldu. Ben size sabah yayınımdan hoşça kal diyorum. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Bu yayınları Türkiye'ye mi çıkardın? Sabah akşam mı olacak?
Yok, bu özel yayın şey.
Özel yayın yaptın.